Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber ramen yapacağız. Ramen için gerekli malzemelerim: bir tane tavuk göğsü, iki yüz gram kadar, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı zencefil, iki diş sarımsak, ister ezebilir, isterseniz de doğrayabilirsiniz. dört ya da daha fazla yeşil soğan, bu tamamen size kalmış bir şey. Bir tane noodle kullandım ben. İstersen, isterseniz ramen de kullanabilirsiniz siz. Yarım çay kaşığı kabartma tozum, iki yemek kaşığı soya sosu ve iki bardak su kullanacağım. Ayrıca iki tane de yumurtam var. Şu an onlar haşlanıyor. Ben yumurtalarımı tea egg yapacağım. Tea egg içinde yarım çay kaşığı kadar tarçın, dört tane karanfil ve bir su bardağı da çay kullandım. İlk olarak tavuğumu haşlayarak başlayacağım. Tavuğumu tencereye aldım. Üzerine iki bardak su ekleyeceğim. Zencefil ve sarımsağımı da ekleyeceğim. Tuzumu. Ve biraz da yeşil soğan ekleyeceğim. Hepsini beraber otuz dakika kadar pişireceğim. Tea egg için yumurtalarım haşlandı. Bunların kabuklarını soymadan her yerini kıracağım. E, yumurtalarımın kabuklarını kırdıktan sonra e, tencereye bir su bardağı çayımı ekleyeceğim. Tarçın ve karanfilimi de ekliyorum. Tarçının karışana kadar karıştıracağım. Ve yumurtalarımı içine atıp e, bir saat kadar kaynatacağım. otuz dakika sonra artık tavuğumu alacağım. Haşlanan tavuğu içine alacağım ve suyumu süzeceğim. Süzdüğüm suyuma iki yemek kaşığı soya sosu ekleyeceğim. Ve tekrar kaynamasını bekleyeceğim. Bu arada da tea egg için hazırladığım yumurtalarım hala kaynıyor.
Ee, haşlanmış tavuğumu istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İsterseniz didikleyebilirsiniz. Ben şimdi noodle'ım için iki su bardağı suyumu koyacağım ve kaynamasını bekleyeceğim. Kaynayan suyuma noodle'ımı koyacağım haşlamak için. Ve kabartma tozumu da ekleyeceğim.